Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İmam Suyuti Rahimullah'ın El Camiussağir isimli eserinin inşallah beraber okumaya çalışalım. Bismillah. İnnemel a'malu bin niyat ve innema likulli imri'in ma neva femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulih fehicretuhu ilallahi ve rasulih ve men kânet hicretuhu ila dünyan yusibuha ev imra'atin yenkihuha fehicretuhu ila ma hacera ileyh. Ameller niyetlere göredir. Yani niyetlere göre değer bulur. Ve herkese niyetinin karşılığı vardır. Kimin hicreti Allah ve Resulüne hicretse onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin hicreti de elde edeceği bir dünyalığa ve evleneceği bir kadına kavuşmak içinse onun hicreti de hicret ettiği o şeyedir. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyorlar. Tabi bu rivayetin, hadisin söyleniş sebebinde herkes Medine'ye hicret ederken Allah ve peygamberine hicret ediyor. Bir kadın da hicret edecek, bir erkek de onu seviyor. Kadın diyor ki benimle evlenmen için hicret etmen lazım. Çünkü ben Medine'ye gidiyorum diyor. Ve onun üzerine o erkeğin de onun için hicret ettiği ve bunun üzerine de bu hadisin söylendiği rivayet ediliyor. Diğer rivayetimiz Ati babel cenneti yevmel kıyameti feesteftihu feyekulul khazinu men ente feyekulu Muhammedun feyekulu bike umirtu en la eftaha li ahadin kablek. Efendimiz Aleyhisselam ben cennet kapısına gelerek onun açılmasını isterim. Cennet bekçisi de sen kimsin der. Ben de Muhammed'im derim. O da senden önce hiç kimseye açmamakla emrolundum der. Hadisimizi İmam Müslim ve Ahmet bin Hanbel rivayet ediyorlar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk cennet kapısını açacak olandır. Başka hadislerde de zaten bunu öğreniyoruz. Diğer rivayetimiz آخر من يدخل الجنة رجل يقال له جهينة فيقول أهل الجنة عند جهينة الخبر اليقين. Cehenneme, yani cennete en son girecek kişi Cüheyne denilen bir adamdır. Yani cennete en son girecek adam Cüheyne denilen bir adamdır ki cennet halkı Cüheyne'den kesin haberler var derler. Yani en son haberi bu adamdan alalım. Çünkü en son bu adam geliyor ve bu adamdan alalım haberi derler.
Ahiru qaryetin min kural İslami harabel Medineti. İslam beldelerinin en son harap olacak olan yer Medine'dir. Yani en son İslam şehri, ilk İslam şehri Medine'ydi ve en son şehir yıkılacak olan şehir de Medine olacak. Ahir men yuhşeru ra'iyani min muzeynete yuridani'l medinete yen'iqani bi ganemihime feyecidaniha wuhuşan hatta iza belaga thaniyetel veda' kharra ala vucuhihima. En son ölecek olanlar Müzeyneli iki çobandır. Medine'ye doğru koyunlarına bağırıp giderken orayı bomboş bulacaklar. Seniyyetül Veda denilen, yani o veda tepesine geldiklerinde, o yere ulaştıklarında ise yüzüstü düşüp öleceklerdir. Bu hadisimizi de Hakim rivayet ediyor. Bir önceki hadisimizi de İbn Hibban rivayet ediyor. Ahir men edraken nas min kelamin nübüvvetil ula İzâ lem testahi fasna' mâ şi't. İlk peygamberlerden itibaren halkın hatırında kalan son bir söz vardır. O da utanmadıktan sonra dilediğini yap sözüdür. Yani utanmadıktan sonra dilediğini yap. Bu hadisimizi de Tabarani ve Beyhaki Şuab'ında rivayet ediyor. Ahir ma tekelleme bihi İbrahim hine ulqiye fi'n-nar hasbiyallah ve ni'mel vekil. İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında son sözü hasbiyallah ve ni'mel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir oldu. Bu da Buhari'de, Hakim'de geçen rivayet. Ahiru erbi'ai fi şehri yevmu nahsin mustemir. Ayın son çarşambası bereketi az olan bir gündür. Tabi bu hangi ay o belli değil. Bu hangi ayın son çarşambası o belli değil. Yani yılda bir mi oluyor? Kaç yılda bir onu bilmiyoruz. Çünkü bir belirsizlik var. Onun için her ayın işte son çarşambası uğursuzdur. Böyle değil. Bunu böyle anlamayalım. Adem fi semâ'i dünya tu'radu aleyhi a'malu zürriyeti ve Yusuf fi semâ'i thaniye ve ibnel khâleti Yahya ve İsa fi semâ'i thalithe ve İdris fi semâ'i rabi'a ve Harun fi semâ'i khamisa ve Musa fi semâ'i sadise ve İbrahim fi semâ'i sabi'a. Adem Aleyhisselam dünya semasında, yani yere en yakın olan semada.
Kendisine zürriyetin amelleri arz olunur. Yani iyi zürriyetinin amelleri arz olununca seviniyor. Kötü zürriyetinin, yani kötülük yapanların amelleri ona arz edilince onlara da ağlıyor, onlar için de üzülüyor. Yusuf aleyhisselam ikinci semada, teyze çocukları olan Yahya ve İsa aleyhisselam üçüncü semada. Çünkü Zekeriya aleyhisselamın eşiyle Meryem annemiz neyler? Kardeşler. Yani teyze çocukları, işte onun için İsa aleyhisselam ve Yahya aleyhisselam. İdris dördüncü semada, Harun beşinci semada, Musa aleyhisselam altıncı semada, İbrahim aleyhisselam da yedinci semadadır. Tehlikelerle alakalı gelen rivayetler, afetler, onlarla alakalı gelen rivayetler. Afetu zarfi as-salafu ve afetu şecaati el-bagyu ve afetu semahati el-mennu ve afetu cemali el-huyala ve afetu ibadeti el-fetratu ve afetu hadisi el-kezibu ve afetu ilmi nisyanu ve afetu hilmi es-sefehu ve afetul hasebi el-fahru ve afetul cudi es-sarafu. Güzel konuşmanın tehlikesi <clears throat> insanlara karşı kibirlenmek. Cesaretin tehlikesi zulmetmek. İyilik severliğin tehlikesi başa kalkmak. Güzelliğin tehlikesi böbürlenmek. İbadetin tehlikesi bıkıp usanmak. Adam ibadet ediyor, işte kendini kaptırmış gidiyor son sürat. Sonra ne oluyor? Bir de tak kesiliyor. Tamamen bırakıyor. Konuşmanın tehlikesi yalan söz söylemek. Çünkü insan konuşurken ondan sonra artık belli bir süre sonra konuşacak bir şey bulamayınca yalan söylemeye başlıyor. Bu sefer doğruları söylemiyor. İlmin tehlikesi unutmak, yumuşak huyluluğun tehlikesi kendinden bekleneni gösterememek, asaletin tehlikesi soyuyla övünmek, cömertliğin tehlikesi de israf etmektir. Yani bir insan cömert olacak ama cömertlikte de denge olacak. Orada da ya işte her eline geleni saçıp savurmayacak. Niye? Çünkü Allahu Teala ne tamamen cimrilik yapmayı ne de saçıp savurmayı, ikisini de Allahu Teala yasaklıyor bize dengeli bir şekilde. İza enfeku lem yusrifu ve lem yakturu ve kâne beyne zâlike kavâme. Onlar infak ettiklerinde ne cimrilik yaparlar ne de Yani israf ederler, ikisi arası bir yol tutarlar. وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Şimdi Allahu Teala peygamberine aleyhisselama elini boynuna götürerek ne yapma? Ne bunun manası? Cimrilik yapma. Elini büsbütün de açma, yani saçıp savurma. O zaman kınananlardan olursun. O zaman kınanırsın. Ya da pişman olursun. Kişi nasıl kınanır? Şöyle kınanır. Sen cömerttin, malın vardı, verdin, saçtın, saçtın, yani ihtiyacı olana da verdin, olmayana da herkese verdin. Sonra bir adam geldi, ihtiyaç sahibi gerçekten. Adam geldi, senden bir şey istedi çünkü veremedin sen. Bu sefer ne oluyorsun? Kınanıyorsun ya da pişman olanlardan oluyorsun. Hepsini saçıp savurdun. Bu sefer insanlara el açar duruma geldin. O da olmamalı. Yani insanlara el açar durumada gelmemeli. Alimlerin kandırılması, yani şeytan tarafından onların hilesi diyor şöyle olur. Şeytan diyor gelir adama, alime der ki bakın bu kadar ayet okudun, bu kadar hadis okudun, işte malın hepsini saç, hepsini infak et der. Diyor ki alim, İbnül Cevzi diyor, alim diyor elindeki malı dengeli sarf etmelidir. Yapacağı harcamaları dengeli yapmalıdır. Eğer diyor elindekini saçıp savurursa bu sefer muhtaç olduğundan dolayı diğer insanlardan el açar duruma gelir. O ilmin izzetini korur. Yani sadece kendini düşünmeyecek. İlmin izzetini de düşünecek. Çünkü niye? Eğer muhtaç olursa bu sefer doğru fetvaları veremez. Hatta şöyle bir olay anlatılır. Bir alim ayağını uzatmış bir şekilde otururken ona oranın valisi ya da devlet başkanı, halifesi bir kese altın gönderir. Yani halife gelmiş, ayağını bile çekmemiş, ayağını uzatmış bir şekilde otururken o esnada o tabi halifenin artık zoruna mı gitti, nasıl olduysa bilmiyoruz. Bir kese altın gönderir. Ve o kese altını getiren hizmetçiye o alim der ki bu kese altını tekrar o getiren kişiye gönder. Yani vali ise, halifesi neyse.
El açanlar ayağını uzatamazlar der. El açanlar ayağını uzatamazlar. Yani ben elimi açmış olsaydım bu ayağımı uzatamazdım der. Ve bu şekilde ona cevap verir. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı, aktarmayı hepimize nasip müyesser etsin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.